Bu hayatta sanırım affetmek kadar yanlış anlaşılan başka çok az şey var. Geçen gün çok yakın bir arkadaşım birisine çok öfkeli, aslında uzun süredir çok öfkeli ve artık ipler kopma noktasına gelmiş ve affedemeyeceği bir şey yaptı. Hakikaten de çok zor bir şey yaşıyor o sırada. Ve aylardır sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp duruyor işte. Onu affedemiyorum, öyle böyle çıkamıyor durumdan. Ve ona onu affetmesi gerektiğini ve bırakması gerektiğini her söylediğimde bana müthiş tepki gösteriyordu. Sonunda onun bu affetme kavramını anlayamadığını fark ettim aslında gerçek anlamıyla. Çünkü bir gün bana şöyle söyledi: ya nasıl affedebilirim? Çıldırdım yani, bana bunları yapan bir insanı ben nasıl affedebilirim? Ben peygamber <laughs> değilim ki deyip böyle bir patlayıverdi. Ve ona da söyledim aslında. Şimdi size de söyleyeceğim şeyi. İnsanlar affetmeyi yanlış anlıyorlar. Affetmeyi sanki karşımızdakine verilmiş bir armağan, bir hediye gibi algılıyoruz. Halbuki affetmek içimizde artık o duyguyu taşımamak anlamına geliyor. Çünkü daha önce pek çok yerler anlattım. Her duygunun bir frekansı var ve biz hangi duyguyu taşıyorsak içimizde o duygunun varlığı, o duygunun frekansı bizim hayatımızdaki olayların rengini belirliyor. Dolayısıyla siz ne kadar fazla öfke ve nefret duygusu taşıyorsanız, affedemiyorsanız bir türlü, dolayısıyla bu duyguların frekansı sizi çok duygu skalasında çok dipte tutacak, titreşiminizi, kendi kişisel frekansınızı düşürecek ve siz negatif olaylar yaşamaya devam edeceksiniz demek oluyor bu. Ben neden böyle bir şey yaşayayım ki? Ben bunu kendime neden yapayım bir kere? Evet, hani çok kolay değil. Birisi size haksızlık yaptığı zaman, size bir yanlış yaptığı zaman bir anda o kişiyi affedebilmek çok da kolay bir şey değil, farkındayım. Elbette ki tepkiyi vermek çok önemli. Yas tutmak çok önemli eğer bir kayıp varsa. Üzülmek, acı çekmek o sırada çok önemli. Ama acı çekmekle ızdırap arasında bir fark var. Yani acı hayatın zaten gerçeği. Biz her an acı çekiyoruz zaten. Ama acıyı çekersiniz ve geçer biter. O anın gerçeğidir ve bir süre sonra kalmaz. Fakat eğer siz o acıyı devamlı çekmeye devam ediyorsanız o ızdırap haline geliyor. Izdırap bir tercih oluyor. Artık siz o duyguya o kadar bağımlısınızdır ki artık sizin için ızdırap çekmek hayatınızın tek gerçeğidir ve ondan kaçamazsınız. Sürekli bu döngünün içinde sıkışıp kalırsınız. Dolayısıyla affetmek de bunun gibi bir şey. Yani siz ne kadar fazla affedemezseniz o duyguları o kadar fazla içinizde tutmaya devam ediyorsunuz demek oluyor bu. Ve ne yazık ki bu sizin hayatınızı etkilemeye devam edecek. O yüzden affetmek aslında bırakmak demek. O duyguyu taşımaktan bırakmak. Peki diyeceksiniz ki biz bu affetme olayına nasıl geleceğiz? Tabii ki de hemen olay oldu, siz bir kayıp yaşadınız, haksızlığa uğradınız ve ertesi gün tamam ben seni affettim değil. Zaten affederken karşınızdaki kişiye bunu söylemenize bile gerek yok. O bir Enerji bazında bir değişim aslında, yani sizinle alakalı tamamen. Nasıl affedeceksiniz? Tabii ki o duyguyu ilk başta yaşayacaksınız. Bu hissettiğiniz duygu her neyse, öfkeyse öfke, nefretse nefret, kederse keder, acıysa acı. Ve sonra artık teslim olacaksınız, bırakacaksınız. Mutlaka o duygunun kendisini ifade etmesine olanak tanıyacaksınız. Yani karşınıza sanki o kişi varmış gibi alacaksınız, yazacaksınız, söyleyeceksiniz. O duyguyu boşaltacaksınız yani içinizden. Ve sonra diyeceksiniz ki bırakıyorum, tamam. Zaten öyle bir ilahi adalet var ki eğer bir haksızlığa uğradıysanız sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. O insan bunun bedelini öyle ya da böyle bir şekilde görüyor. Çünkü bu bir fizik yasası, yani evrensel bir yasa. Bu yasadan kaçış yok bir kere. Ve siz o teslimiyete girdiğiniz zaman, yani teslim olduğunuz zaman otomatik olarak o bırakma duygusu da peşinden geliyor. Bırakma duygusu geldiği zaman da siz affediyorsunuz. Ve hani tamam affettim gitti gibi böyle bir içinde gurur da barındıran bir affedişten bahsetmiyorum. Gerçek bir affediş. O duyguyu artık taşımaktan vazgeçişten bahsediyorum. Ve bu olduğu zaman kendinizi kuş gibi hafif hissediyorsunuz. Ve yerini daha frekansı yüksek duygulara, işte rahatlama, dinginlik, huzur gibi. Zaten bunları hissetmeye başlayınca daha fazla titreşimi yüksek duyguları hissetmeye başlıyorsunuz arkasından. Böyle bir devamlı bir skalada, duygu skalasında yükselmeye başlıyorsunuz. O yüzden çok çok önemli. Affedebilmek çok önemli. Ve dediğim gibi ne yazık ki çok az insan gerçekten affetmenin ne demek olduğunu biliyor. Belki bu şekilde bakmak sizin affetme olayına ufacık da olsa bir bakış açınızda küçük bir değişiklik yaratmıştır. Affedin. Bırakın o duyguyu. Kalmasın içinizde.